Valimiz Sayın Doktor Erdinç Yılmaz tatbikatımıza teşrif etmişlerdir. 13 Ekim günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun onayı ile 1989 yılından itibaren Dünya Afet Risklerinin Azaltılması Günü olarak benimsenmiştir. 2021 yılı Afet Eğitim Yılı ilan edilmiş, verilen eğitimlerin ve yürütülen çalışmaların teoriden pratiğe dönüştürülmesi, davranış değişikliği sağlanması ve toplumlarda risk azaltma kültürünün yaygınlaştırılması, birlikte çalışma becerisini geliştirerek olası afetlere karşı hazır olması amacıyla İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından 2022 yılı Afet Tatbikat Yılı olarak ilan edilmiştir. Bu doğrultuda 13 Ekim 2022 tarihinde saat 10.15'te il geneli tüm resmi ve özel okullarımızda ve burada gerçekleştireceğimiz eş zamanlı tahliye tatbikatına hoş geldiniz. Etkilenen 3 personel ve öğrenciyi AFAD, AKUP ve UMKE ekipleri dışarıya çıkarıp ilk müdahale yapacak.
1, 2, 3.
Muhakkak okulumuzda, evimizde, iş yerimizde, aracımızda muhakkak bir adet yangın söndürme tüpümüzün bulunması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu yangın söndürme tüpünün nasıl kullanılacağını bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunu anlatacağız arkadaşlar. Evet, elimizdeki 6 numaralı kutu gibi bir tozlu yangın söndürme tüpü, yanan cismin üzerine, yani yanan cismin üzerine alevin dibine toz sıkarak alevin olduğu ortamdaki oksijen oranını düşürerek yangını söndüreceğiz şimdi arkadaşlar.
13 Ekim Dünya Afet Risklerini Azaltma Günü nedeniyle İçişleri Bakanlığımızın tatbikat yılı ilan etmesi nedeniyle tatbikatlarımıza devam ediyoruz. Necmettin Erbakan İmam Hatip Lisesi'nde çok başarılı bir tatbikat gerçekleştirdik. Ve öğrencilerimizin tatbikatın başından itibaren okuldan çıkmaları, yangına müdahale edilmesi, içeriden mahsur kalan arkadaşlarımızın kurtarılması ve itfaiye ekibinin müdahalesi başarıyla sonuçlandı. Salı günü akşam deprem yaşadık. Dolayısıyla afetlere karşı her zaman hazır olmak mecburiyetimiz var. Hazır olmak için de tatbikatlarımızı yapmalıyız. Bu tatbikatlardan birini gerçekleştirdik. Bütün insanımızın, başta gençlerimizin, çocuklarımızın afetlere karşı bilinçli olarak yetiştirilmesi, afetlere hazırlıklı olunması çok önemlidir. Afetlere karşı tatbikatlarımız, hazırlıklarımız aralıksız sürecektir. Tatbikatı gerçekleştiren kurumlarımıza, yöneticilerimize, emeğe geçen personelimize ve tatbikata katılan okulumuza, öğretmenlerine, öğrencilerine çok teşekkür ediyorum. Orta birdesiniz yani. Nasıl da tatbikat?
Çok iyi.
İyi miydi?
Çok güzel hocam. Gerçek hayattaki gibiydi.
Çok güzel çıktınız ama. Ama bunları her zaman hazırlıklı olun. Peki çocuklar. Nasıldı?
Çok güzel. Güzel hocam. Yeni bir şey öğrendim.
Yeni bir şey öğrendim. Salı günü akşam depremi hissettiniz mi?
Evet.
Hazırlanın.
Benim deprem çantam vardı.
Ama ne yaptın deprem anında?
Çantayı aldım, aşağıya indim. Aşağıda durdum.
Aşağıya indin.
Ben masanın altına girdim.
Bak doğru diyor. Ama masanın aşağı inene kadar deprem olur biter zaten. Ama bir zemin kattaysan çıkabilirsin bence.
Evet,
Yani bulunduğun kata göre karar vermek lazım.